Çok daha iyi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Helal sana be.
Abla deş atmıştım, nasıl vurabiliyorsun ya?
Bir düşman kaldı.
Bak. Kanka yeşilin orada abi. Orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldı.
A atıyorum.
Oy, oy kafaya vuruyor kafaya.
Abla- O ne ya?
Sadece headshot atıyor. Only headshot.
Alırız.
Aynen aynen bu maçtan sonra.
Abla benim işlemiyor ya.
Sude, Sude. <laughs> Headshot.
Bir düşman kaldı.
Bir tanesi önünde. Önünde önünde o da.
Spike ortada düştü. Tertemiz.
Ay yağmacı şerif buldum. Oyun mu bitti?
Ya!
Ne oldu?
Alacaktım.
Ne oldu ya?
Ya Kronomi Şerif vardı yerde. Ya bırak ya.
Aa özel harekat, özel harekat goes. Niye kimse almamış?
Şerefsiz.
Birim. Birim.
Son sayı.
Efendim kanka.
Değişelim mi kanka baksana.
Gel.
Ben ben. Heh, arkandayım. Gel kız buraya.
<laughs> Teşekkür ederim. Bak siz de boş verin. Yoru da, Yoru da ikisi de site'da bu arada.
Fehmi?
Burada biri var.
Fehmi?
Aa, Fehmi.
Fehmi Allah belanı ver. Herif on saniye arkası dönüktü. Haritadan ben adamı beş yüz kere vurdum.
Son otuz saniye.
Göstermesene bileyim.
Aha! Lan!
Arka. Ne?
Sude?
Ne oldu? Ne oldu?
Flash!
Evet.
Çok iyi attın.
Harbi mi?
Lan seninle gurur duyuyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl yaptın lan? Oğlum çok duygulandım lan. Ben verdim lan bu eğitimi.
Aldım.
Orada. Yürü.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ben ne yaşadım?
Eee?
Kanka ben ne yaşadım?
Lan orada.
Neler yaşadım?
Yeterince iyi değillerdi.
Sude sen yardım mı istedin? Hemen yardım ediyorum sana.
<laughs> Boku yedi Sude amına.
Boku yedi kaç bence.
<laughs> Ne var, ne oldu? Bak sen.
Hazır mısın Sude? Konuşamıyor da yazık karı.
Niye lan?
Küfür, bilmem susturuyor.
Ablası falan gelmiş.
E, en son ben buna bir sövdüm herhalde, deli tutuldu ama.
Laf da edemeyecek yani.
seksen yedi Reyna. Bitti.
Nasıl ya? Kafa vuruyorum altmış.
B'ye girdiler.
Jet altmış.
Spike yerleştirildi.
Şş, görmediniz görmediniz.
Bende Ghost var, alırsan.
Bak o neydi Burak?
Görmedin.
Gördüm bile.
Mermi sağ zaman.
Bunu da gör o zaman.
Gördüm.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Oy ne yapıyor be? Sude'ye bak.
Buranın önünde.
Koş vurdun onu da Sude. Hadi bela geliyor. Bak abi.
Helal Sude.
Nasıl gaza geldi ama. Ben sana E attım ya bak orada buff aldım. O yüzden oldu.
Hadi.
Yok böyle bir şey ya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bak gösterecek ölecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel de ben gelin de vurayım.
Spike yerleştirildi.
Hepsi üstüne koşuyor.
Jet indirildi.
Helal.
Teyzem neredesin? Kalk.
Neredeyim? Neredeyim lan ben? Ha oradayım. Ha.
Bitmedi. Bu tuhaftı.
Spike patlayacak. Geliyor. Bitti zaten.
Gördük zaten.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Aha bela mı attı? At. Helal. Ama patladı.
Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
Olsun, en azından bela attılar ölür.
Bende de var, seviyorum.
Oo. Kanka.
Kanka benim ya yoksa.
Karbon mu attın lan? Niye bu kadar şaşırdın? Ne oluyor lan?
Smoke atıyorum.
Ya! Bir kill verin lan bana. Hep asist, hep asist. Dört asistim var şerefsizler. Yeter. Çocuğu.
Çaklandın mı sen?
Çocuğu. Beni oradan vurdu yani. De şeyde var.
Ağzına
Orada var.
Kanka çok pingim var ya.
Belli.
Mermi yok burada.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Son otuz saniye.
Arkada bir şeyler iniyormuş kanka, dur kapatayım onları.
Uy.
Helal.
Ses yapma, dur ses yapma.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Helal.
Canım benim. Sakin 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 sakin. Kolsuz o, kolsuz o.
Helal.
Aslanım benim ya. Ya bu kız, bu kızın alnından öpmek lazım ya.
Bu kızın neyse bir şey diyecektim ama cinsiyetçi bir küfür edecektim kendimiz için.
Yapma.
Ama
Tamam, anladım ben. Etmiş kadar oldun, sus.
Tam
kötü bir şey demeyecektim, yanlış anlaşılmasın.
Hadi hadi hadi.
Şaktan yürüyemiyor.
Diyecektim ki bu kızın dedim taşakları var.
Hı hı.
Oğlum öyle deme.
<laughs> Aynen.
Bence bu iltifat yani kötü bir şey değil.
Ne alaka? Öyle olunca bir şey mi?
Niye iltifat olsun oğlum bu?
Aynen öyle.
Bence bu iltif. Bence bu iltifat.
Ne taşağı olması güzel bir şey mi bir
Hayır.
Hangi yönden iltifat?
insan?
Kanka aşırı cinsiyetçilik bir şey seziyorum.
<laughs>
C.
Kapatacağım bu arada.
Öf.
C.
Tökezlemedin bilemiyorum.
Beyza! Şu silaha bak.
Efendim?
Gel buraya. Şuna bak. Arı bızbızlar uçuyor.
Buna. Aa,
<laughs> Çok güzel.
çok tatlı. Bu kimin silahı?
altı yedi sekiz.
Seslendirmen mi ya? Yani okuyor musun hayatında falan?
Seslendirmen mi yapıyorsun?
Ya dublaj mı sanatçısı mısın yoksa başka var mı bir iş?
Ya işte öyle bir yandan sosyal medya, işte yayınlar, çarçur. Çok fazla değil tabii ama.
Bak dedim sana bak.
Ha, okey okey.
Sosyal medyada ben bunun videosunu gördüm.
Hı hı.
Sen Ankaralı, neredesin?
Biri de video atsın. Korkuyorum.
Bence giriyorlar şu an.
Nereye kuracaklarına bağlı oğlum.
Lan bakta kaldım. Lan.
Ben kaçar.
Şşş. Takıldım. Kanka.
E S C yap.
Kalan son oyun.
Siktir git. Beyza sen ne yapıyorsun orada amınım ya?
Kanka. Ben burada can çekişiyorum. Lan çıkamıyorum.
Kanka E S C yap.
Gizlice bakmak yok.
S C.
Gidemiyorum. Kaldım burada.
Lan artık silah geç.
Gidemiyorum.
Son otuz saniye.
Takıldı. Klavyem takıldı.
Yapacağın işe sıçayım senin.
Taraf değiştiriliyor.
Yemin ederim gidemiyorum.
Sizin atma kapama tuşunuz yok.
Efe aldım. Efe aldım.
Ölmemeye dikkat edin.
Mal. Ya salak bu kız, yemin ederim salak ya.
Kanka ev klavye alacağım.
Anam. Çok güzel. Kanka.
Ne çok güzel.
Kaydettim, göstereceğim.
Ne?
Aa.
Efendim.
Ben anime izleyeceğim. <laughs>
Anime izlemedim mi?
Ay sol, yarın Solo Level'in final çıkıyor Furkan.
Ne?
Evet, çok mutluyum kanka, Solo Leveling'in final bölümü çıkıyor.
Ha, şey e, karıncayla versus atacak değil mi?
Beru'yla evet. Evet evet.
Hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Boş ver, sen izlemedin, sen bilmezsin.
Çok çok kaliteli bir şey.
Zorbalıyorsun da ya.
Çok anlıyorum seni.
Sen sana <laughs> karınca karınca.
Biri gitti.
B B B.
Kaçış yok. Ultim hazır. Sonlarına sürüklenecek.
Jet de orada, Jet de orada. Jet de orada. Lan adamı.
Ha?
Bir düşman kaldı.
Jet de orada. Helal.
Bu sonuncusuydu.
Ne oynadım lan?
Helal.
Ne oynadım orayı? <laughs> Arkan.
Hayır götün arkandan da gelecek, öleceksin.
Spike B'de düştü.
Öldün.
Ben...
Ha geliyor.
Tamam.
Arkandaki geldi.
Bir düşman kaldı.
Selam.
Arkan arkan.
Helal dön, onu da vur.
Ay.
Tek tabanca.
Orada.
Helal lan.
Helal.
Ne bugün ne yarın.
Çok heyecanlandım.
Bir mermisi var.
Çok heyecanlandım. Bir mermim kaldı. Ya sağdan yedim.
Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok. Biri daha gitti.
Reyna içeride.
Ayakta kalan son oyuncu.
elli yedi. Vurdum da öldü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kalktı biri.
Ah, kızdım ama.
Aldın aldın.
Hareketleri kısıtlandı. A atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Son otuz saniye. Tek tabanca.
Helal.
Ölümü çok da büyütmeye gerek yok.
Kalbim.
Helal.
Kazanan alır.
Deadlock böyle devam. Harikasın.
Ay, çok korktum.
Bariyer kuruldu.
Spike sende.
Teyzem bu duvarı.
Allah kahretsin. Versene Spike'ı.
<laughs> Bu duvar ne yavrum?
Bu da.
Spike kuruldu.
Kanka bu gizli bir duvar.
Dur.
Sen bilmezsin.
Geldim.
Alarm botu çıktı.
Geliyor. Sky geliyor.
Buldum. Reyna düştü.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Helal. Sağ arkaydı o. Benim gizli duvarım sayesinde anlamayacaklar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Sude duvarımın profesyonelliğini gördün mü?
Kanka sen benim yaşadığımı gördün mü?
Bu bayat taktiklerle bir yere kadar tabii.
<laughs>
Oraya ben profesyonel bir duvar attım.
Kanka skin olan mı? Atar mısın güzel.
Bunu alacak var mı? Bunu alacak var mı?
Hem de kör bir şekilde o duvara attım.
Kim? Şey mi herhalde?
O kutuya bilerek
Dolduruyorum.
Anıl kim?
açı verdim ki oraya Spike'ı yerleştirebilelim diye. Spike bende, Spike'ı ver. Tabii hepsi bizim döndüğümüzü düşünüyor.
Dolduruyor.
Ses verme.
Alarm botu kuruluyor.
Aha kırılıyor.
Bekle.
İkisi de burada kanka be, double kırılıyor.
Geri sayım başladı.
Arka var.
Öldüler mi?
Orman kızı düştü.
Helal.
Birini kaptım. Duvar silindi.
Beni kaldırabilir misin?
Kaldıramam.
Gözcü yerleştiriliyor. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Helal.
Lan yukarıda.
Kanka on sekiz olmuşum ya. Eğilerek çıktı orada. Helal yavruma.
Sen bir kayasın.
Oh, oh, oh.
Bense bir dağ.
Ana ben orada Neon'u vurmamışım.
Taraf değiştiriliyor.
Ben yanlışlıkla gidip Jett'i <laughs> vurmuşum.
Hadi Brim. Kingdom'da değiliz ama süper.
Ayakta kalan son.
Silindi.
Helal. Kur. Heh.
Son on saniye.
Yerinde.
Orada değil, solunda solunda.
Geliyor. Oraya kurdum zaten.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Sakin sakin.
Mermi değişmedi, haberin olsun.
Çözüyor galiba.
Tara tara tara.
Sağ sağ.
Aman yarabbim.
İyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Yani bomba kurduğu yeri bilmiyor.
Sage, Sage.
Adamı vuramıyor.
Olur.
Bıçakla üstüne koşsan daha çok şansın vardı.
Sage Phantom Sage.
Sen neden duvara vurdun?
Kanka ya. Vallahi vallahi var ya.
Sude çok komik.
Çok hızlı geldi ya.
Evet.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamam.
Bir de bana atabilir misin?
Aa sen sandım. Kanka sen sandım. Sen sandım.
Kanka.
Sen sandım.
Tayo değil kanka, onun ismi Teo.
Bana atar mısın deyince isteyen sen sandım.
Böyle- böyle yazılıyor.
Direkt bastım. Özür dilerim.
Ben çiçekli silah istiyorum.
Biri bunu alabilir mi?
Bana da atar mısın?
Biri bunu alabilir mi? Alo.
Teşekkür ederim. Alo kanka alo.
Selamlar. Beni affet.
Seni niye affedin?
Beni affet.
Az önce vuramadım.
Huzura yakala.
Yanlışlıkla vurdum.
Kanka. Korkuyorum.
Adamı yanlışlıkla vurdum.
Sesleri salıyorum.
Nerede ibne? Sağda.
Burada.
Double pick atın double. A git B C git C. Neyi bekliyor burada sabit elini.
Şu an ağaç taklidi yapıyor. Ben anlamadım.
İyi savaştı. Spike yerinde.
Ya timingine tüküreyim.
Göster gücünü ufaklık.
Koş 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 bıçak at bıçak at bıçak at koş. Helal lan sen sen.
Saldıranlar kazandı.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
Çok komikti.